Herkese merhaba güzel arkadaşlarım. Neska TV YouTube kanalımda hepinize hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Evet arkadaşlar video geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim kurum açmanızı sizlerden rica ediyorum. Ben de sizler için anında güzel çiftimiz Neska Artık Bebek muhteşem görüntülerini ve kareleri sunmaktayım. Görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun güzel arkadaşlarım. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın. Mutlu kalın.